Sivas İrade Ana Haber Bülteni'nden herkese iyi akşamlar sevgili izleyenler. Tarih 7 Kasım 2023. Ben Ayşegül Kuşkaya. Bugünün güncel sıcak gelişmelerini aktaracağız. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi 2023-2024 URAP Türkiye sıralamasında 4 sıra birden geriledi. 2022-2023 URAP Türkiye sıralamasında 50. sırada yer alan Sivas Cumhuriyet Üniversitesi 2023-2024 döneminde 54. sıraya düştü. Sivas Belediyesi'nin 27 Haziran Öğretmenler Parkı ve Eski Numune Hastanesi bölgesine kazandırdığı Millet Bahçesi ve Kapalı Otopark projesi sözde 29 Ekim'de açılacaktı. 57 bin metrekare alana inşa edilen projede çalışmalar yavaş ilerliyor. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Edebiyat Fakültesi İngilizce, Fransızca Mütercim ve Tercümanlık Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Emel Özkaya ve Doktor Öğretim Üyesi Hamza Kuzucu, Mustafa Kemal Atatürk'ün okuduğu yabancı eserleri ilk kez Türkçe'ye çevirdi. Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası'nın yüzeyindeki dillere destan motifler takılarda yeniden hayat buldu. Sivas Olgunlaşma Enstitüsü altın ve kemik ile motifleri harmanlayarak esere dönüştürdü. Adana Demirspor ile 1-1 berabere kalan EMS Yapı Sivasspor'un bu sezon iç sahadaki galibiyet hasreti 6 maça çıktı. Sahasında henüz galibiyet alamayan Kırmızı Beyazlar deplasmanda ise daha başarılı bir grafik sergiliyor. Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.